Merhaba arkadaşlar. iki bin sekiz iki bin on iki C R V'nin lastik basınç ışığının söndürülmesini uygulamalı bir şekilde göstereceğim size. Aracın kontağı açık olacak. Araba park, park pozisyonunda olacak. El freni çekik olacak. Bu, e, lastik basınç ışığının, e, bu şekilde yanarken i harfine basılı tuttuğunuz zaman ana ekrana, e, geçmez. Bir tane bir kere tıklayacaksınız. O ekrandan, e, göndereceksiniz o işareti. İ harfine basılı tutacaksınız. Birkaç saniye bekletecek sizi. Speed Alarm diye bir tablet açılacak karşınıza. Tekrardan i harfine bastığınız zaman direkt karşınıza zaten burada arıza ışığının yaktığını gösteriyor. Aynı ışık burada da karşınıza çıkıyor. Sel reset tuşuna basıyorsunuz. Cancel veya OK olarak çıkıyor. İ ile OK'a geliyorsunuz. Sel reset yapıyorsunuz. Zaten direkt kendiliğinden sıfırlıyor. Tekrardan bu menüden çıkmak için i harfine basacaksınız. OK tuşunu bulacaksınız. Tekrardan sel reset yaptıktan sonra zaten tekrardan ana menüye gönderecek size.